Onu şey goblen işlediler mi? Bilmiyorum, işlediler, ondan sonra kör oldular. Goblen. Hayır hayır, goblen değil. Etamin. Etamin ya. Etamin. Aman Allah'ım, çok şey yapmışsın. Ama bu da
Yok, şimdi hemen şöyle. Giyim üretim ve ev tekstil üretim.
Hoş geldin canım. Gel.
Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürü, okul müdürlerimiz, usta öğreticilerimiz, değerli kursiyerler, misafirler, basınımızın değerli temsilcileri. Bölgemizde açtığımız giyim üretim teknolojileri veya sanatları kursumuzda daha önce iki olan giyim üretim teknolojileri kursumuz bu yıl itibariyle sekize ulaştı. Her okulumuzda hemen hemen mahallemizde açmaya çalışıyoruz. Bize yer sağlayan okul müdürümüz Hakan Asma'ya çok teşekkür ediyorum. İlçe Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ediyorum, hocalarımıza. Aynı zamanda geçen sene altı Şubat depreminde bölgeye çok büyük ya, giyim üretim kurslarında ürünler çıkararak bölgeye gönderen hocalarımıza, kursiyerlerimize bu bölgede çok güzel üretim yaptık. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Size teşekkür Sağ olun.
Hepimize hayırlısı olsun. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Halk Eğitim Merkezi bünyesinde e, görevli olan hocalarımızın da destekleriyle e, okulumuzun velilerinin genelde katılımıyla, kursiyerlerin katılımıyla çok güzel bir yıl sonu sergisi olmuş. Emeği bulunan hocalarımıza, e, Halk Eğitim Merkezi Müdürümüze ve kursiyerlerimize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra bu tür faaliyetlerin artarak devam etmesini diliyoruz.
İnşallah hocam. Devam edeceğiz. Hayır, kurdelan akışı.
Zaten
Makinede yorganlamasını yaptık.
Evet.
Çok güzel olmuş. Güzel de yapmışsınız.
Müjden Çetinkaya, el sanatları öğretmeni. Haftanın burada iki günü giyim üretimi oldu. Üç günde ev tekstil ürünleri hazırlama kursumuz oldu. Kursa otuz beş öğrenciyle devam ettik. Yıl sonu sergimizde görücüye çıkardık. Emeklerine sağlık. Öğrencilerim de bizim de. Yani böyle güzel şeyler çıkınca gerçekten çok mutlu oluyorum ben. En büyük şeyim, hedefim zaten yıl sonu sergim benim. Çalışma hayatımda.
Birlikte verelim.